Öne çıkan bazı özelliklerinden bahsedelim isterseniz.
Şimdi makine 40 megapiksel oldu.
Gövde içerisinde 5.5 stop gövde sabitleyici,
Video özellikleri çok geliştirildi.
6K 30 FPS, 4K 60 FPS ve 422 10 bit kendi içerisinde kayıt yapabiliyor.
Da Frame.io tarafında da böyle buluta yükleme gibi bazı özellikleri var. Onlardan da bahsedeceğiz.
Ve işlemci ve sensörün yenilenmesiyle beraber batarya gücü 420 kareye çıkarken tasarımdan hiçbir şekilde ödün verilmemiş. Hikaye 2011 yılında başladı aslında.
Aslında bu serinin özel olan tarafı o.
Tabii.
Fujifilm'in ilk aynasız makinesi.
Aynen öyle. İlk seri oradan çıktı. Devam eden bir seri oldu.
İlk seri X100 olarak çıktı.
X100 orijinal.
Orijinal.
<laughs> Sonra S versiyonu geldi.
<laughs>
X100S, bu da ikinci versiyon. Second serisi olarak geçiyor.
Bunda X100T yani third olarak çıktı. Üçüncü seri.
Dördüncü seri olan X100F olarak geçti. Fourth olarak geçiyordu. Dördüncü seri olarak.
Sonrasında bir değişiklik yapıp Roma rakamıyla 5 yaptılar.
V'ye geçtiler. X100V. Biz aslında X100V diyorduk ama X100 5.
Ve 5.
Nesildi. Bu da yine Roma rakamıyla X106 ve I, X100V diye geçiyor artık.
<laughs> Yani Roma rakamıyla 6 olarak getiriyor.
<laughs> X105 kendi alanında bayağı bir devrim yarattı gibi.
Tabii ki.
Yani özellikle TikTok'ta, Instagram'ın Reels bölümünde çok fazla bu kameranın paylaşımı ile ilgili bir içerik üretimi vardı.
Şey var, şu hani fotoğraf çekiyorum. Sonra fotoğraflar akmaya başlıyor arka planda.
Aslında fotoğraf, bu kameranın hangi fotoğrafı çektiği değil, bu kameranın görüntüsü ve çekilen üstüne fotoğrafları. Yani bunu bir teşhir etme gibi bir durum olmuştu.
Aslında makinenin o yakışıklılığı ön plana çıkar.
Aslında biraz daha o retro tarza olan, evet.
Retro özlemi aslında biraz da böyle. İnsanlarda o geçmişe dönüş her zaman oluyor dönem dönem.
Özellikle bununla tam olarak geçmişe dönüşü yaşadığı insanlar gibi.
Ama bunda yeni kuşak bunu bir şekilde köpürttü.
Tabii, tabii.
X106. versiyon yine bildiğiniz gibi rangefinder bir makine. Yani pencere sistemli bir makine. Pencere sistemi olduğu için de birkaç tane avantajı var. Bunlardan birisi bildiğiniz gibi sağ gözünüze bakarken diğer sol gözünüzle açabiliyorsunuz. Bu da kadrajı kontrol etmek açısından ilk başlarda biraz zor oluyor ama sonrasında alışıyorsunuz. Keyifli oluyor. Bu şekilde fotoğraf çekerken yani yüzünüzün yarısı açık olduğu için karşı tarafı da çok irite etmiyorsunuz. O yüzden korkutucu bir makine gibi gözükmüyor. Ve sabit objektifli 23 mm'lik bir Lense sahip. Yani 35 mm'ye tekabül ediyor. Diyafram yine lens üstünde ve netleme halkamız yine parmağımızın altında son derece keyifli. Biraz sert ve hisli bir şekilde oluyor, dönüyor bu. Son derece güzel olmuş. Dış tarafında yani tasarımsal olarak baktığımız zaman çok büyük değişiklikler yok. Yine 5. serinin var olan o keskin hatlarını ve keyifli olan tuş dizilimini, tutuşunu, her şeyini almış.
Tasarımdan devam etmek gerekirse X106'nın içerisinde gövde sabitleyici var. Bu sabitleyici de diğer gövdeye göre 50 gramlık bir artış sağlamış. İşlemcinin yenilenmesiyle beraber buradaki işlemci hızı diğerine göre çok daha yüksek bir hız kat ettiği için batarya tüketimi 420 kareye kadar çıkabiliyor. Bu da çok rahat tek bataryayla uzun bir süre fotoğraf çekim adetine ulaşabiliyor. LCD ekranın tasarım açısından çok bir fark yok. Sadece bir önceki gövdeye göre 15 derecelik daha fazla hareket zor şartlardaki fotoğraf çekimini daha da kolay hale getirmiş. Eğer X105'e sahipseniz ve onların aksesuarları mevcutsa X106'da da bunları kullanabiliyorsunuz. Sıvı ve toz koruma haline getirebileceğiniz ARX adaptörü kullanabiliyorsunuz. Bataryada bir değişiklik yok. Half case aksesuar seçeneği mevcutsa bunda da aynı şekilde kullanabilme durumumuz var. Geniş açı ve tele lensleriniz mevcutsa X106'da da bunu kullanabilme imkanımız var. Vizör çözünürlüğü 3.69, LCD çözünürlüğü ise 1.62 milyon noktaya ulaştırıldı. Bu da çektiğiniz fotoğrafı nitelikli görme ile LCD ekrandan da çok daha net görme imkanı sağlıyor. X106'nın işlemci ve sensöründen bahsedelim. X-T5 ve X-H2'de olan X-Trans CMOS 5 HR sensöre sahip.
40 megapiksel yüksek çözünürlük artı 6.2K'da yine video tarafında bir çözünürlük sunuyor.
Bir önceki kameralarda da manuel fokus halkasında 1.4 ya da 2x yakınlaştırma sayesinde 40 megapikseli orta ve köşe netlikleriyle beraber çok daha keyifli alabilme imkanı sağlıyor 40 megapikselin artısı olarak.
Evet, orada da o dijital telekonvertörü kullandığınız zaman 50 ve 70 mm veriyor.
50 ve 70 açıları veriyor bize direkt.
Tabii ki imajdan kırparak götürüyor mesela.
İmaj kırpıyor ama yine şey gibi değil, yani kırpsa dahi 40 megapiksel olmasından kaynaklı çok daha kaliteli sonuç veriyor.
Tabii. Aynen öyle.
Yani 70 milimin nihai sonucunda.
Yani bir önceki makinede de vardı bu özellik. 26 megapiksel olduğu için görüntü çok küçük oluyordu.
Çok daha, evet, çok daha küçük kalıyordu.
Burada daha yüksek megapiksel karşılıyor.
Evet, gövde yapısının yani kalınlık açısından bir değişiklik olmamasına rağmen içinde bir ibis sistemin olması bayağı enteresan geldi bana açıkçası.
Evet. Zaten tutuşu da iyileştirdikleri için vizörün buruna oturmasıyla birlikte rangefinder bir çerçeveden baktığınızda burundan da alacağı destekle o 5.5 stopu direkt görmesi çok muhtemel.
Bu tabii hani ileride de bahsedeceğiz. Videonun niteliği arttı, fotoğraftaki yüksek çözünürlük arttı. Orada minimum titreşimleri
Yüksek megapiksel olduğu için titreşimlerin daha az olması lazım.
evet.
Aslında mevzu biraz da oraya geliyor.
Evet. Hı hı.
Ondan kaynaklı yine imaj kalitesini korumuş. Son derece keskin ve net sonuçlar veriyor. Lens de 40 megapikseli destekleyen bir lens.
Destekliyor tabii.
O yüzden sonuçlar yine bir önceki modelden çok böyle farklı olmayacak. Yine cayır cayır imaj kalitesi yüksek bir makine bekliyoruz.
Bir önceki seri gövdelerden bildiğimiz dijital imaj sabitleme sistemi X106'ya da geldi artık. Video çekerken dijital imaj sabitleme sisteminde tilt ya da pan açılardaki akışları çok daha net videolama imkanı da sunuyor. Hatta bazı YouTube'da iş yapan gazete tabanlı hesaplar var. Onlarda da öyle bir kaygı var. Yani biz fotoğraftan gelen bir geleneğimiz var. Ama artık işlerin video doğru yönelmesiyle beraber bu kameralarda da, küçük kameralarda dahi videonun olması bu bayağı bir rahatlatacak gibi görünüyor.
Tabii. Fotoğraf tarafına baktığın zaman işte hareket netsizliği, konu takibi yaparak pan çekimi gibi şeylerde de IBIS olunca çok efsane bir sonuç çıkıyor.
Bir de küçük olma, ya bir küçük olduğu için dayanacağı bir yer kalmıyor.
Mesela o tarz teknikleri yaparken boyun askısıyla veya bilek askısıyla yapmak daha mantıklı olur.
Evet.
Tabii.
Uzaklaştırdığın zaman değil mi kendinden?
Çünkü ufak ve hafif olması hani alıp cebine sokabiliyorsun direkt. Yani çok basit.
Evet.
Şöyle aldım, şlak diye attım abi.
Harika.
Çok eğlenceli ama siz bunu büyük bir ihtimal görmüyorsunuz kadrajdan dolayı.
Harika.
Şuraya sok.
<laughs> Ver.
Ver koyuna sok.
Al işte ya.
Hop. Bitti.
Hadi. <laughs>
<laughs> Ama işte bak bu küçüklük anında çıkart, çek, at cebine, devam et.
Küçüklük güzel ama küçüklük imaj kalitesine kayıp olmayacaksa, IBIS bunu sağlayacaksa muhteşem bir şey.
Tabii ki. Adamlar onun üstüne çalışmışlar.
Evet.
İşlemci tarafında da X prosesör 5 karşımıza çıkıyor. Yine H2 ve T5'teki işlemciyi gördük.
T5'te gördüğümüz. Hı hı.
Zaten hani o makineler böyle öncü makineler oluyor.
Hı hı.
Sonra gelen makinelere de üst segmentlere de onlarda kullanılan başarılı komponentler ekleniyor. Bunda da yine aynısı olmuş. Bu işlemci şimdi ne işe yarıyor? Birincisi bize getirdiği AF tarafındaki yenilikler.
Evet.
Hani bu yüz göz tarafındaki başarılı takip, işte nesne ve hayvanları kovalaması.
Aslında bu kameranın özü gereği böyle şey vardır ya, hani snapshot çekimler vardır.
Evet.
Çok ekrana bakmadan anlık kadrajı, hani bilirsin 35 milimetre, o snapshot aynen.
Şey var ya, şu göbeden çaktırmadan çekme.
Evet.
Göbe çekim.
O açıda diyorsun ki zaten makine net çekiyor. Hani öyle bir kaygı artık kalmıyor makineyle ilgili.
Evet.
Otofokus performansının bir önceki gövdeye göre artmasıyla beraber.
Hani rangefinder kullananlar böyle hiperfokal yapıp yüksek diyafram, şak, bas çek gibi.
Evet, evet.
Şimdi onu mesela akşam yapabilecekler.
Tabii.
Yani açık diyaframda kullanıp yine yüksek ISO'lara çıkıp belki yüz tanımayla çok rahat çaktırmadan çekim yap.
Çıt çıt çekebilecek. Yüz tanımanın dışında şöyle bir şey de var. O hayvan, kuş, kedi, köpek, drone, tren, bu tarz objeleri tanıyabilen bir sistem de var.
Uçak.
Aynı şekilde hem video hem fotoğrafta. Bu obje öncelikli çekimleriniz varsa çok rahat kendi sistem Otomatik olarak tanıyacaktır.
Çok güzel ama böyle tuttukça insanın hani çıkıp fotoğraf çekelim böyle direkt öyle bir hissiyat oluşturuyor. Çok hoşuma gidiyor bu. Elektronik enstantane tarafında da 1/32.000'den yeni işlemciyle birlikte 1/180.000'e kadar çıkabilen bir enstantane hızımız var. Yeniliklerden diyebiliriz.
Tabii.
Sensör tarafında anlatmayı unuttuğumuz 4 stopluk bir ND filtre yine var.
Ha.
Evet.
O ND filtre daha doğru pozlamasına da fayda sağlayacaktır.
Ya da işte ışık çok fazla, indir aşağı, çekimini yap, devam et gibi.
Aynen. Evet.
ND filtreyi de yine korumuşlar.
Hani bunu bu yapan özelliklerinden biri aslında bu kamerada.
İçinde var. Dahili ND'li olması.
Evet. İsterseniz biraz daha derinlemesine özelliklerinden bahsedelim. Fotoğraf özelliklerine bakmak gerekirse bahsettiğimiz gibi 40 megapiksel çözünürlüğe sahip minimum ISO değeri 125'e kadar düşebildi ve yeni film simülasyonu aslında bir önceki kameralarda da çıkmıştı. Bunda da artık var. Real Eyes.
O sanki işlemciye bağlı değil mi? Hani yeni sensör, yeni işlemci olduğu zaman yeni bir film simülasyonu da geliyor.
İlk Kayseri'de GFX 102'nin videosunu çekerken orada Real Eyes'ı görmüştük. Yani bununla beraber artık Fuji ekosistemi 20 tane film simülasyonuna sahip oldu.
Evet. Zaten telekonvertör tarafına biraz önce de değinmiştik.
Aslında burada şeyi açmak lazım Murat. Hani yine tamam sabit objektif ama bir işte 50 mm, 70 mm gibi bir açı var.
Kendi optik olarak da 35 veriyor.
Aynen.
3 tane açı yapıyor.
Aynı formu koruyarak 35, 50 ve 70 yapabiliyoruz. Bu bir.
Aynen öyle.
İkincisi de iki tane aslında lensimiz var bunun için. Bir tanesi 50 mm yapıyor, bir tanesi de 28 mm yapıyor. Onun da üzerine konuşmak gerekir gibi geliyor.
Evet, hani onlar zaten optik olarak direkt makineye bağlanarak veriyorlar bunlar.
Hı. Yani şu ön kısmını tamamen çıkartıyoruz. Çıkartmamızla beraber buraya tam oturan iki tane lens geliyor. Küçük olan geniş açı adaptörü 28 mm görüyor. Diğer büyük olan da 50 mm görüyor. Onu bununla taktığımız zaman otomatik olarak o açıyı görebilecek sistem ve kullanabilme imkanı var.
Optiklerin yine faydası şey diyebiliyorum ben, sonuçta senin megapikseline etki etmiyor.
Etmiyor.
Yine 40 megapiksel olarak kullanabileceksiniz orada.
Aynen öyle. O ayrıca hani onu anlatmakta fayda var.
Evet.
Ama diğeri de kamera tamam 40 megapiksel aynı formu korusun ama bazen istemsiz böyle yakınlaşma ihtiyacı duyuyorsunuz. Manuel fokusla beraber.
Yani manuel fokus halkasıyla o zoom'u yapıyorsunuz.
Evet. Hani sağa doğru hareket ettirdiğimiz zaman 50 ve 70 mm açıları veriyor.
Şak şak diye gidiyor. Çok keyifli. Yani hayat kurtaracak bir şey.
Orada çözünürlük düşüyor galiba, değil mi?
Düşüyor. Medium ve small olarak gösteriyor.
X100'ü X100 yapan Leaf Shutter sistemi. Bütün bu geleneksel X100'den X106'ya kadar hepsinde olan bir sistemdi. Ondan bahsedelim isterim.
Yani leaf shutter, diyafram bıçaklarının, yani lensdeki diyafram bıçaklarının perde gibi kullanılması. Kabaca bu.
Leaf Shutter sayesinde aslında minimum titreşimle maksimum performans elde ediyor gibi bir şeyiz değil mi burada?
Evet, yani o büyük bir perde hareketi olmadığı için fotoğraflardaki titreşim de hale düşüyor.
Hı hı.
Çünkü niye? Minnacık diyafram bıçakları perde işlevi gördüğünden dolayı. Bir diğer tarafta elektronik enstantaneyi sessiz olmak için, bazı çekimlerde sessiz olmak gerektiği için kullanılır ya, çaktırmadan çekim yapabilmek için.
Hı hı. Bu da hiç ses yok bunda da.
Leaf shutter yok yani, hani şöyle bir deneme yap istiyorsan, mikrofona karşı bir çeksene şöyle. Ve fotoğraf çekiyor. Mesela seri.
Tamamen sesini de kapatalım.
Evet o.
Çekim sesi, AF bip sesi kapalı.
Bak.
Şu an mesela sese dikkat edin. Sanki böyle büyük bir böcek kanat çırpıyor gibi.
<laughs>
<laughs> O kadar.
Evet.
Daha farklı bir sesi yok.
<laughs>
O yüzden bunun dışarıda duyulmasına imkan ihtimal yok.
Tabii. Hatta bilerek bazen hani bu duyduğumuz ses aslında yazılımsal bir ses. Hani olmayan bir sesi duyuyoruz biz. Kamera fotoğraf çekiyormuş etkisi versin diye.
Tabii.
Onun kapanması çok güzel oluyor.
Elektronik shutter'ın işte dezavantajlarından kurtulmuş oluyorsunuz. Perspektif bozulması veya başka bir şey olması.
İkincisi de çok yüksek shutter'lara çıksak dahi flashla fotoğraf çektiğimiz zaman hiçbir şekilde o yarıdan, yani 250x ya da 125x gibi makinelerde ibare vardır. Bunda öyle bir şey yok.
Sabit hani bir değer var.
Tabii bunda öyle bir şey yok. Maksimum 1/4000'lere kadar flash hiçbir şekilde yarıdan kesmeden kullanabilme imkanımız var. Bu bize tabii bu sokakta fotoğraf çekerken böyle anlık snapshot çekimlerde flash patlattığın zaman tabii aynen bu hiç öyle bir kaygı olmadan daha hızlı seri çekip kaçabiliriz bununla.
Ya flash HSS olmasa da yakalıyor onu. Bruce Gilden. Ağzına patlat kaç.
Bu ama tabii X100 serisinin geleneksel özelliklerinden biri. Bunda da kullanılması bayağı keyifli oldu.
Bu arada Leaf Shutter genelde sistemi şeyde olur.
Orta formatlarda, evet.
Orta formatlarda olur. Video özelliklerinde 6.2K 30 FPS çekiyor, 4K 60 FPS çekiyor ve aynı zamanda
4.2.2 10 bit kendi içerisine kayıt yapabiliyor.
dahili kaydı da var. Rangefinder normalde makinenin video özelliklerine çok bakılmaz. Hani fotoğraf tarafı daha ağır basan bir makinedir ama resmen X-T5'in neredeyse video özellikleri bunun içinde de var.
Hı hı. Hemen hemen aynı. Evet.
Sadece o bitrate'den biraz düşük.
Tabii.
200'de kalmış. Geri kalan her şey hemen hemen aynı gibi.
Aha. Evet. F-Log 1 ve F-Log 2 de artık bu kamerada kullanabiliyoruz. F-Log 2 sayesinde 13 plus stop dinamik aralık imkanı sunuyor bize. Tabii yine diyorsun orada hani ona kafamda o kaldı da şimdi onu bir konuşalım.
Yani ya bu makine için <laughs> hep o kalıyor. <laughs> Yani video için yapılmamış bir makine ama üstün video özellikleri var.
Yani tamam, şöyle bir şey, bu baştan beri hani ilk birinci serisinden son serisine kadar bu kamera fotoğraf makinesiydi. Okey. Beklenti de olmaz mı insanlarda? Ben bununla profesyonel fotoğraf çekiyorum. Okey. Ama çektiğim fotoğrafların aynı şekilde videosunu da ben belge olarak almak istiyorum dersem mis gibi makine olur.
Evet. O zaman çok güzel ama ben mesela belgesel çekiyorum dediğin zaman video için alınacak bir makine de değil.
Çok uzun uzadıya değil öyle hani. Yani aşırı böyle salt video için alınacak bir kamera değil ama bunda bir önceki serisinde bir kişi üstüne Atomos takıp 12 bitlik video kayıt alan da vardı. Öyle bir şey de var.
Evet.
Hani o tarz deneyen var. Çok nadir ama bunda çok güzel fotoğraflar çekiyorum. Ama o çektiğim mesela seyahat boyuncaki fotoğrafların yanı sıra da şuraya tek tuşla video kaydı atayım. Onunla beraber de aynı.
O seyahatini taçlandır mesela güzel bir kliple.
Tabii tabii.
Şık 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 diye haberciler gelsin.
Mesela 3 saniye buradan, 5 saniye buradan, 7 saniye, 8 saniye buradan birleştirip çok güzel bir klip de oluşturabilirim kendime.
Tabii ki.
Fuji'nin X Weekly'deki kendime özgü bir renk yaptım. Aynı renk tonlarını videoda çekerim.
Tabii.
Çünkü şeyde çok görüyorum böyle.
Bütünleyici olur fotoğraflarla birlikte.
Evet, Instagram Reels'a girdiğim zaman orada bir sürü bu kamerayla çekilmiş videolar var. Estetik kaygısı olmayan, yamuk yumuk, böyle hafif titreyen, çünkü belli hani koşturmacalı, eğlenceli, güzel bir seyahat videosu da çekenler de var. Onun için bu iyi.
Anı sonuçta yani. Çok kaliteli bir anı makinesi olabilir.
Tabii. Çok kaliteli bir anı makinesi olur.
Evet.
Evet.
Burada tam orada hemfikiriz o zaman.
Evet.
<laughs>
Ama şöyle şuradan mesela şöyle Reels çekersin. Video çekerken süreleri biraz daha uzatmak istiyorsanız bir önceki makineye göre soğutma açısından bir iyileştirme var. Süre olarak muhtemelen 5 ya da 10-15 dakika diğerine göre daha fazla video kayıt yapabiliriz.
Evet.
Bir de en güzel özellik, videoda dokunduğun yeri netleyerek hiçbir şekilde kadraj içinde çıkmadan o kişiyi ya da objeyi takip edebilme imkanı var.
Aslında işte obje takibi o. Yani çok keyifli.
Aynen öyle.
Bu yeni işlemciyle birlikte makinenin AF sistemi çok güçlü olduğu için hani dokunmatik o obje takibiyle de çok başarılı bence bir takip yapacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Her şey işimizi kolaylaştırıyor bir yerde aslında.
Evet. Bu makinenin bence diğer en ilginç olan kısımlarından birisi X-H2, X-H2S ve GFX 102'de gördüğümüz Frame.io'ya bağlantı. Adobe'un Frame.io bağlantısını direkt kendi içinden yapabiliyor. Ekstra bir aksesuara ihtiyaç duymadan.
Bence bu şundan dolayı olabilir. Ben dünyanın bir kenarı, bir köşesinde ajansa fotoğraf çekiyorum ve fotoğrafları Frame.io ile göndermek istiyorum.
Evet. Yani şey yapıyorsun, cep telefonundan bir ağ oluşturuyorsun.
Evet.
Makine o internet ağına bağlanıyor ve Frame.io hesabınızdan işte ajansta tabii makine sürekli otomatik olarak çektiğiniz tüm JPEG'leri, RAW'ları ayrı ayrı gönderebiliyorsun.
Ajansa fotoğrafları pıt pıt pıt. Aynen öyle. Tıkır tıkır gönderiyor.
Yani en çok kullanacak kişi bence o.
O.
Hani belki şey de olabilir. Ünlü bir YouTuber'dır, bir ajansı vardır, çekiyordur, gidiyordur onu. O da paylaşım yapıyor da olabilir.
Şey de olabilir Murat, bu görüntü yönetmenleri mekan bakmaya giderken fotoğraf çekiyorlar ya, çekilen fotoğrafların aynen direkt yönetmene pıt pıt ya da işte ekibe düşer, oradan nereler çekilecek planlar, sevdiğimiz plan bu, sevmediğimiz plan es geçin onlar diye hepsini ayıklayabilirler buradan.
Kullanabilirler. Evet. Direkt yönetmene düşer. <laughs> Aynen öyle.
Tabii normal kendi üzerinde mini HDMI çıkışı var. Type-C'den isterseniz veri aktarımı yapıyorsunuz, isterseniz şarj edebilme imkanınız var, isterseniz kulaklık dönüştürücü olarak Type-C'den kulaklık dönüştürücüyle kulaklıkla çektiğiniz videoları dinleme imkanınız olabilir. 4K 60 FPS bu kamerayı webcam olarak da kullanabiliyorsunuz. Üst kısmında da mikrofon ve kablolu kumanda seçeneği var. Artık bildiğiniz üzere Fujifilm X App yenilendi. Şubat'ın ilk haftasında da artık bu tamamen Türkçe seçeneği ve Türkiye bölge seçeneği de geliyor. Onunla beraber X aplikasyonla bunu kullanmak daha keyifli hale gelecek.
Evet, özellikle sosyal medyaya iş yüklerken
Ben orada şeyi sevdim ya Murat. Çektiğimiz lokasyon, orada hangi film simülasyonlarında çek, hepsi görünüyor böyle. Orası çok güzel.
seceresini tutuyor böyle.
Tabii hangi tarihte, nerede, böyle pıt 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 aşağı doğru iniyor.
Timeline galiba değil mi? Öyle bir şey vardı. Evet.
Bu anlattığımız özelliklerle X100VI artık biraz daha kendini nitelikli hale getirdi. Bir önceki kameraya göre olan eksikleri varsa da bunda giderdiğini iddia, güçlendirdi ya da giderdiğini iddia ediyor.
Veya güçlendirdi.
Umarım sizin de hoşunuza gider. İnceleme fırsatı bulursa videonun altındaki yorumlar kısmına yazarak oradaki muhabbeti daha da geliştirebiliriz. Benim aklımda şey sorusu var. Yani 2011'de bu kameranın çıkmasıyla benim ya da bizim radarımızda değildi. Bu kamerayla beraber onun türevinde çok fazla kamera da üretilmeye başladı. Mesela Ricoh'ta GR serisi var.
Evet.
Sony'de RX serisi var. Aslında hep vardı ama bunlarla daha fazla kıyaslandı desek daha iyi olur. Leica'da Q2 vardı, Q3 vardı.
Leica'da Q.
Orada bayağı ortalık kızışacak gibi bununla beraber.
Ya aslında bence kızışmayacak çünkü 100 serisinin kendine has bir kitlesi oluştu. Eskiden biz mesela ne diyorduk? Bu makine kimler içindi? İşte senin bir sistemin var, 35 mm lensin yok. Al bu makineyi abi, 35 mm çekim yaptırarak hem de küçük bir makine yanında taşıyabilirsin diyorduk. Gazeteci mesela, adam diyor ki ya diyor ben geziyorum, tozuyorum, çaktırmadan fotoğraf çekiyorum, alıyordu. Sokak fotoğrafçısı snapshot diyordu. Şak şak işte çaktırmadan, ses çıkarmadan fotoğraf çekiyordu. Ama sonradan ne oldu mesela? Yeni nesil.
O kadar geniş kitleye hitap etti ki bu.
<laughs>
Yani o saydığımız kameraları çok önemsenmeyen kamera, hani onları çok bilmeyen kişiler bile bunu alıp çok rahat kullanmaya başladılar bile.
Evet. İşte analog özlemi var.
Evet.
Ama analog makinelerin işte filmlerini bulmak veya makinelerini düzgün bir şekilde çalıştırmak,
Banyo ettirmek, bir de düzgün makine bulmak.
hem de hani o bilgiye sahip olmak da şu zamanda daha zor olduğu için ve maliyetli.
Tabii canım, yakın zamanda biz kendimize şahsen böyle bir analog kamera aldık. Taktık filmi, çektik. Bir geldik banyo ettirdik. Objektifin ön camı o kadar buğuluymuş ki her şey hayal dünyası çıktı. Yani bu deneyimlerden bir iki tane daha edinsen zaten verdiğin para kameranın bedeline denk geliyor aslında.
<laughs> Çekmeyi bırakırsın. Evet. Hani analog vari olan o film simülasyonlarıyla birlikte hani o taraftaki o özlemi kapatıyor büyük bir ihtimal.
Evet, evet.
Artı yakışıklı bir makine olduğu için de sosyal medyada yer edindi kendi kendine. Kendi PR'ını yapıp <laughs> kendi bir şekilde yürüdü. Yani kullanıcılar çok sevdiği için yürüttüler bu makineyi.
Bir de şey keyifli, tamam hani o TikTok'ta ya da Instagram'da makineyi bir obje olarak kullandı insanlar ama bu bir boynunda olduğu zaman fotoğrafı ilgi duyan, duymayan insanların çok dikkatini çekiyor böyle.
Evet.
Hani bakıp sadece bu nedir, acaba ne kullanıyor gibi bir ilgi uyandıran bir kamera da kendi alanında.
Kesinlikle öyle. Bu da zaten hani optik vizörünün de olmasından kaynaklı.
Evet.
Daha böyle analog makine mi diye böyle bir bakış attırıyor karşına.
<laughs> Evet.
Kitlesi çok geniş olan, yine kendine has bir yeri olan bir makine olarak 6. seride artık karşımızda diyebiliriz.
Eğer X106'yı daha fazla derinlemesine incelemek isterseniz Fujifilm showroomlarını sizi bekliyoruz. 20 Şubat'ta tanıtım günümüz olacak. Muhtemel bir ay sonra da satışlarına başlayacak gibi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Görüşmek dileğiyle.